Ben Akın Can Değirmen'e sözü vermek istiyorum. Doçent Doktor Figen Ünal Çolak'la birlikte hazırlamış oldukları bildiriyi sunması açısından. Buyurun Akın Bey, söz sizde.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben Akın Can DEĞİRMEN. Anadolu Üniversitesi'nde İletişim Tasarım ve Yönetimi Anabilim Dalı Yüksek Lisans öğrencisiyim. Bugün sizlere Doçent Doktor Figen Ünal Çolak ile birlikte hazırladığımız Çevrim İçi Oyun Bağımlılığı ve Önlemeye Dönük Öneriler adlı çalışmamızı sunacağım. Çalışmada 5 ana konu başlığından bahsedeceğim. Bunlar kavramsal çerçeve, çevrim içi oyun bağımlılığının psikolojik, fizyolojik ve sosyal olumsuz etkileri, dünyada ve Türkiye'de genel durum, azaltma, iyileştirme ve engelleme çabaları ve çözüm önerileri olacak. 20. yüzyıl ortalarında hayatımıza giren yeni teknolojik gelişmeler oyunlar üzerinde de devrim niteliğinde değişimler yaşanmasını sağlamıştır. Web 2.0 sayesinde internet üzerinden etkileşimli ortamın oluşması, çevrim içi oyunlarını da iletişim bağlamında anlam kazanmasını sağlamıştır. Çevrim içi oyunların yapısı bireylerin zaman ve mekan algısında değişimlere yol açarken aynı zamanda sanal ve gerçek arasındaki çizginin de değişmesine neden olmaktadır. Bu duruma ek olarak çevrim içi oyunlara karşı bireylerde bağımlılık gelişmiştir. Gelişen bağımlılığın bireyler üzerinde birçok olumsuz etkisi mevcuttur ve bu etkiler her geçen gün oyun teknolojilerinin gelişmesi sonucunda bağımlılık düzeyiyle birlikte artmaktadır. Kavramsal çerçevede dört ana başlığımız var. Bunlardan bahsedeceğim. İnsanlar tarih öncesi çağlarda oyunları kendileri için birer eğlence aracı olarak ortaya çıkarmış ve zamanla var olan oyun kültürünü geliştirmişlerdir. Dijital oyun kavramı ise ilk olarak Soğuk Savaş sürecinde ortaya çıkmış ve sık sık savaş kavramı ile birlikte anılmıştır. İlk dijital oyun 1958'de William Higginbotham tarafından balistik füze yörüngelerini hesap etmek amacıyla kullanılan bilgisayar ve osiloskop aracılığıyla programlanmıştır. Dijital ortamlara taşınan oyunlar kronolojik sıra ile oyun konsolu, DVD-ROM, bilgisayar, mobil telefon, tablet ve sanal gerçeklik teknolojilerinde yer almıştır. Ortaya çıkan yeni oyun sektörüyle birlikte dijital oyunlar oldukça önemli bir ticari anlam kazanmıştır. Oyun salt bir şekilde eğlence ve iyi zaman geçirme kavramlarından sıyrılarak tüketim öğesi haline gelmiştir. Teknolojik gelişmeler sonucunda hem iletişim hem de oyun çerçevesinde duygu, düşünce, davranışlar gerçek olandan sanal olana ve yüz yüze olgusundan çevrim içi ortamlara doğru yönelim göstermiştir. Çevrim içi oyunlar oyuncular açısından birçok tehlikeyi de beraberinde getirmektedir. Bireylerin kendilerini tamamen bu ortama kaptırması sonucunda davranışların kontrolünü ve fikir benimsetme gibi etkenler bu noktada tamamen çevrim içi oyun sağlayıcılarının kontrolünde olmaktadır.
Çevrimiçi oyunlar konusu, oynanma şekli ve sunulduğu platformlar ile çeşitlilik göstermekte ve farklı kategorilerde değerlendirmektedir. Bu kategoriler TPS, RPG, Adventure, FPS, MMORPG, RTS, MOBA, TBS ve simülasyon şeklindedir. Çevrimiçi oyunlara erişimin kolay hale gelmesi, oyunların yapısının oyuncu açısından süreklilik oluşturacak şekilde tasarlanması, çevrimiçi oyunlarda bulunan rekabet ve yarış gibi unsurlar, çevrimiçi oyun bağımlılığının oluşmasında önemli etkenler olarak karşımıza çıkmaktadır. Özellikle hayatlarının genelinde problem yaşayan ve bu problemlerden kaçma isteği duyan bireylerin çevrimiçi oyun bağımlılığı potansiyeli daha yüksek düzeylerde olmaktadır. Çevrimiçi oyun bağımlıları kendilerine sunulan yapay dünyanın içerisine tamamen kendini kaptırmış ve adeta o dünyada yaşayan insanlardan oluşmaktadır. Bu bağlamı ile gerçek dünyadaki iletişim ve etkileşim düzeyleri oyuna karşı bağımlılık düzeyiyle ters orantılı olarak azalmaktadır. Bireyler iletişim ve sosyalleşme ihtiyaçlarını oyunların içerisinde gidermeye çalışsa da yüz yüze iletişimin ve duygusal bağların tam olarak sağlanamaması ile birlikte çevresiyle olan etkileşiminin azalması bireyin yalnızlaşmasına da yol açmaktadır. Çevrim içi oyun bağımlılarının çevrelerindeki kişiler ile yakın ilişki kurmakta zorlandığı göz önünde bulundurulduğunda bağımlılıklarının olumsuz sonuçları olan diğer faktörlerin de etkisiyle birlikte yaşam doyumları oldukça düşük düzeylerde olacaktır. Çevrim içi oyun bağımlılığı madde bağımlılıklarında da sık sık rastlanan bir şekilde bireylerde saldırganlık oluşmasına yol açmaktadır. Fizyolojik açıdan olumsuz etkiler incelendiğinde ise özellikle hareketsiz kalma durumu ön plana çıkmaktadır. Hareketsiz kalma durumu kemik, kas, kalp ve damar hastalıkları başta olmak üzere birçok sağlık problemine neden olabilmektedir. Özellikle ergenlik döneminde bireylerde oyun bağımlılığı sonucunda hareketsiz kalma durumunun obeziteye neden olduğu söylemek mümkündür. Dünyada ve Türkiye'deki genel duruma baktığımızda Statista.com'un 2020 verilerine göre 2012 yılında 70,6 milyar dolar değerinde olan video oyun piyasası 2020 yılında 159,3 milyar dolar değeri yükselmiştir. 2023 yılı için beklenen değerin ise 200,8 milyar dolar olduğu belirtilmektedir. Websea.com'a göre dünyada video oyun oynayan kişi sayısı 2020 yılı itibariyle 2,5 milyardan fazladır. WeAreSocial.com'un 2020 verilerine göre dünyadaki 16-64 yaş aralığındaki internet kullanıcıları arasında oyun oynama araçları sırasıyla %69 ile akıllı telefon, %41 ile bilgisayar, %25 ile oyun konsolları ve %21 ile tablettir. Dünya genelinde internet kullanıcıları günlük olarak ortalama 1 saat 10 dakika oyun oynamaktadır. Türkiye'de ise günlük olarak oyun oynamak için harcanan süre 58 dakikadır. Sağlık Bakanlığı'nın 2018 yılında yayınladığı raporda Türkiye genelinde oyun bağımlılığının yaygınlığının tam anlamıyla bilinmediği belirtilmiştir.
Türkiye'de gerçekleştirilen azaltma, iyileştirme ve engelleme çabalarının başlıcaları şöyledir. 11. Kalkınma Planı kapsamında çevrimiçi oyun bağımlılığına ilişkin geçmiş yıllarda atılmış adımlar ve gelecekte atılması planlanan adımlara yer verilmiştir. 2018 yılında Yeşilay tarafından 4. Uluslararası Teknoloji Bağımlılığı Kongresi düzenlenmiştir. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü ulusal ve uluslararası paydaşlarıyla birlikte 2017 yılında <clears throat> Davranışsal Bağımlılıklar Eylem Planı çalışmalarına başlamıştır. Sağlık çalışanlarına davranışsal bağımlılıklarla mücadele programı eğitimi verilmiştir. Ve Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Birimi oluşturulmuştur ki son zamanlarda Siber Suçlarla Mücadele Biriminin adını sıkça duymaktayız. Dünya genelinde ise oyunlarla ilgili atılan en önemli adımlar biri ESRB ve diğeri ise PGI'dir. Dijital oyun hakkında bireyleri bilgilendirmek ve çevrimiçi oyun bağımlılığını önlemek amacıyla 1994 yılında Amerika ve Kanada Eğlence Yazılımı Derecelendirme Kurulu'nu kurdu. 2003 yılında ise Avrupa Birliği ülkeleri Avrupa Birleşik Oyun Derecelendirme Bilgi Sistemi'ni kurmuşlardır. Bahsi geçen kurul ve bilgi sistemleri bünyesinde oyunlar hakkında bilgilendirici etiketler barındırmaktadır. İlk olarak PGI'nin sınıflandırmasında 5 farklı yaş grubu ve 8 farklı içerik kategorisinden oluşmaktadır. Soldaki görselin üst kısmında görünen 3, 7, 12, 16 ve 18 yaş gruplarını simgelerken alt kısımdaki görseller ayrımcılık, cinsel içerik, uyuşturucu kullanımı, korku, küfürlü söz, kumar teşviki, satın alma ve şiddet içerik kategorilerini oluşturur. ESRB'deki sınıflandırmalar ise sağdaki şekilde gösterilmektedir. E harfi her yaş grubu için uygun, hafif düzeyli şiddet ve kaba dil kullanımı göstermektedir. E 10 artı 10 yaş üzeri herkes için uygundur. Düşük düzeyli şiddet ve kaba dil kullanımını içerebilmektedir. T harfi 13 yaş ve üzeri için uygundur. Şiddet, kaba mizah, cinselliği çağrıştıran temalar içerebilmektedir. M harfi 17 yaş ve üzeri için uygundur. Yoğun şiddet, kan, cinsellik, kaba dil kullanımı içerebilmektedir. A harfi yalnızca 18 yaş ve üzeri yetişkinler için uygundur. Yoğun şiddet içeren uzun sahneler, görsel cinsel içerik ya da gerçek para ile kumar içerebilmektedir. RP harfi ise bekleyen derecelendirmedir. Henüz oyunun derecelendirmesi tamamlanmamıştır bu harfin olduğu şeyde. Ancak oyunun reklamları çıkabilir bu harfle birlikte. Çözüm önerileri kısmında Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından 2018 yılında gerçekleştirilen dijital oyun bağımlılığı çalıştayı raporundan yararlanılarak derlenen çevrimiçi oyun bağımlılığını önlemeye yönelik genel önerilerden başlıcaları şu şekildedir. Tüm çevrimiçi oyunların içerikleri ve oyun alanlarının denetlenmesi amacıyla ulusal ve uluslararası çapta denetleme kurulu oluşturulmalı ve denetleme gerçekleştirilmelidir. Avrupa Oyun Birliği sistemine Türkiye dahil edilmelidir. Çevrimiçi oyunlar ve çevrimiçi oyun bağımlılığı ile ilgili bireylere uzman kişiler tarafından eğitimler verilmelidir. Eğitim programlarına bilişim teknolojileri kapsamında bağımlılığı önleyici seçmeli ve zorunlu dersler eklenmelidir. Kamu ve özel sektör işbirliği ile temel kodlama, tasarım ve benzeri dijital becerileri destekleyici çevrimiçi oyunlar yaygınlaştırılmalıdır. Özellikle çocukların hareketli yaşama yönlendirilmesi için oyunlar oluşturulmalıdır. Çevrimiçi oyun bağımlılığı çalışma konusu olarak yüksek lisans ve doktora seviyesinde teşvik edilmelidir. Bilim insanları tarafından mevcut durum analiz edilmeli, çözüm önerilerine yönelik araştırmalar yapılmalıdır. Aslında bizim burada yaptığımız, burada izlediğimiz çalışmaların birçoğu şu anki Sağlık Bakanlığı'nın önerilerini gerçekleştiren çalışmalar diyebiliriz. Çevrimiçi oyun bağımlılığı hususunda ebeveynlerin dikkatini çekmeyi, çevrimiçi oyun bağımlılığı hususunda ebeveynlerin dikkatini çekmeyi amaçlayan geleneksel medya araçlarında mecburi yayınlar söz konusu olmalıdır. Ulusal ve uluslararası çapta üniversitelerin iletişim fakülteleriyle işbirliği kurulmalı ve çevrimiçi oyun bağımlılığı konusunda proje ve içerik geliştirilmesi sağlanmalıdır. Çocukların televizyon izleyebileceği saatlerde haber ve programlarda oyun isimleri kullanılmamalıdır. Özellikle çevrimiçi oyun bağımlılığı risk grupları tarafından izlenen programlara çevrimiçi oyun bağımlılığının zararları ile ilgili mesajlar verilmelidir. Ulusal ve uluslararası çapta sosyal medyada ve web sitelerinde çevrimiçi oyunları özendirmeye yönelik reklamların engellenmesi için gerekli güvenlik yazılımları geliştirilmeli ve kullanılmalıdır. Sonuç olarak çevrimiçi oyunlar kullanıcıların savunmasız kaldığı ve yönlendirildiği ancak kendi tercihleri ve ihtiyaçları doğrultusunda seçtikleri bir ortam niteliği taşımaktadır. Kullanıcıların gelişen bağımlılık düzeyleri oldukça önemli sorunlara yol açmaktadır. Bu sorunlar bireylerin yaşamlarını normal bir şekilde sürdürmemelerine, psikolojik, fizyolojik ve sosyal açıdan olumsuz etkilerle karşılaşmalarına ek olarak özellikle iletişim problemleri yaşamalarına da yol açmaktadır. Dünyada çevrimiçi oyun kullanıcılarının hızlı bir şekilde artması ve bağımlılık boyutunun da aynı oranda artış göstermesi bugüne kadar bağımlılığı engelleme, iyileştirme ve azaltma çabalarının gerekli ölçülerde uygulanmadığını ya da yetersiz kaldığını gözler önüne sermektedir. Çevrimiçi oyun bağımlılığına azalan bir ivme kazandırmak amacıyla ulusal ve uluslararası çapta uygulanabilecek bir takım öneriler söz konusudur. Bu öneriler kapsamında özellikle bağımlı ya da risk grubunda yer alan bireylerin yakın çevrelerine, yakın temasta bulundukları meslek gruplarına ve kamu yetkililerine büyük pay düşmektedir. Riskli gruptaki bireyler çevrimiçi oyunlara özendirilmemeli, mümkün olduğunca çevrimiçi oyunlardan haberdar olmamalı ve ilgileri başka alanlara yöneltilmelidir.
Sunumun sonuna geldik. Dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Akın Can Hocam sunumunuz için. Evet değerli katılımcılar, bu şekilde bütün sunumlarımızı, kıymetli sunumları dinlemiş olduk. Eğer herhangi bir soru varsa sunumlarla ilgili olarak burada bir süre vaktimiz var. Yöneltebilirsiniz. Bu chat kısmından da yazabilirsiniz. Sesli olarak da iletebilirsiniz. Bunun için size bir fırsat verebiliriz katılımcılardan. Yok ise de ben size buradan bir bildirimde bulunmak istiyorum. Saat 20.00'da Room 3'te Profesör Sahar Hams'ın konuşması gerçekleşecek. Davetli konuşmacılardan ilgilenen hocalarımız için onun da bilgisini vermiş olalım. Bunun dışında zannediyorum ki soru yok anladığım kadarıyla. Gerçekten sunumlar son derece akıcı ve doyurucuydu. Ben bütün katılımcı hocalarımıza teşekkür ediyorum. Dinleyen değerli misafirlere de teşekkür ediyorum. Bu oturumumuzu da bu şekilde noktalıyoruz. Çok sağ olun. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese.